T V takipçileri, ben Fahrettin.
Ben de Mehmet.
Bugün sizlerle iki Players Glow Hockey oynayacağız. Başlıyoruz. Arkadaşlar mavi olan benim, sarı olan Mehmet. İlk önce başlıyoruz. Başlıyoruz. Allah!
Ye.
Ne yapıyorsun oğlum? Benimkini de oynatıyorsun.
Güzel yapıyorum.
Hileci.
Ama oluyor öyle ya.
Lan ne, ne yapıyorsun manyak ver. Oo, bu da sana girsin. Arkadaşlar bir saniye bir saniye durduracağım. Bekle. Şunu şöyle sileyim. Quit dedim. Tamam gitme dedim. Hı, bir, evet bu kadardır. Ya kırk saniye olmuş. Yeni kırk saniye olmuş yeni. Ah be. Gidiyordu lan. Oğlum kendi kaleni niye atıyorsun?
Atmadım.
Gel Mehmet otur yanıma şöyle. Şöyle oynayalım. Gol.
Ah be.
üç üç iki yeniyorum şu an Mehmet seni.
Lan sonra şişe çevirmece çevirdi.
Tamam. Sonra da şişe çevirmece videosu çekeceğiz. Sonra video nasıl çekilir diye bir video çekeceğiz.
Ah be.
Ee, yedi olan kazanıyor oğlum bunda. Arkadaşlar Glow Hockey App Store'dan ve Play Store'dan indirebilirsiniz.
Hadi gol atıyor.
Oğlum ne, niye kendi kalene attın lan?
Ya başka oyun oynuyorum bu sıkıcı ya.
Tamam. Ee, arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Ee, diğer videomuzda görüşmek üzere.